Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizinle Allah'a ortak koşmanın ne olduğunu, Kur'an'ın bu konuyu bize nasıl tanıttığını konuşmak istiyorum. Şirk nedir? Allah'a ortak tanımak nedir? Müşrikler kimlerdir? Müşrikler Allah'ı inkar mı ediyorlar? Müşrikler imansız mı? İşte bu konuyu konuşacağız. Öyleyse buyurunuz, Zuhruf suresi dokuzuncu ayetini okuyarak başlayalım. Estağfirullah. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ Eğer onlara soracak olsan, sorsan, men halakas semavati vel arda. Bu gökleri ve şu yeri yaratan kimdir? Gökleri ve yeri yaratan kimdir diye müşriklere soracak olsan, sorsan, leyekulunne, elbette ki şöyle diyecekler, şöyle söyleyecekler. Halakahunnel azizul alim. Aziz ve alim olan Allah yaratmıştır bu gökleri ve bu yeri. Gördünüz mü değerli arkadaşlarım? Müşriklerin imanının ne olduğunu gördünüz mü? Bu gökleri ve bu yeri elbette ki aziz, yüce, güçlü, bütün kainata egemen, gücünün üstünde hiçbir güç bulunmayan, her şeye hakim olan ve alim, her şeyi en ince ayrıntılarına kadar bilen Allah yaratmıştır. Gördünüz mü değerli arkadaşlarım? Yıllarca Türkiye'de Müslümanlara şirki, yani müşriği, müşrikleri kafir olarak tanıtmışlardır. Müşrikler kafir değil ki. Müşriklerin imanı var. Herkesin bir imanı var. Çünkü herkesin bir tanrısı, ilahı var. O yüzden müşrikler inkar etmiyorlar. Yıllarca Müslümanlara şirk yanlış tanıtıldı. Şirk inkarcılık olarak tanıtıldı. Oysa öyle değil. Şirk Allah'a ortak koşmak. Şirk bu evreni, bu kainatı Allah'la beraber yönetmeye kalkmak. Şirk Allah'ın yanı sıra, Allah'ın ardı sıra, Allah'ın peşi sıra yedek tanrılar, uydurma ilahlar icat etmek. Bu kim olursa olsun. İster inkar boyutunda sosyalist kafa yapısı, komünist zihniyetin uydurduğu sahte tanrılar olsun, ister kapitalizmin uydurduğu tanrılar olsun, ilahlar olsun, ister tasavvuf ve tarikatın uydurduğu ilahlar olsun, tanrılar olsun.
Bunların tamamı Allah'a ortak koşmadır, yedek tanrıdır, şirktir. İşte bir mümin la ilahe, bütün yedek tanrıları, bütün uydurma ilahları inkar ediyorum. İllallah, ancak Allah vardır. İmanın temelinin buraya dayandığının nasıl önemli olduğunu görüyor musunuz? Ancak Allah vardır. Allah'ın dışındaki bütün yedek tanrıları, bütün sahte ilahları ben la ilahe derken inkar ediyorum. Ve illallah diye ancak Allah'a iman etmemizin gerektiğini beyan ediyorum diyor. Buna muvahhid imanı denir. Ve gerçek iman budur. Müşrikler de mümindir. Mesele mümin olmaktan geçmiyor ki, mesele mümin olmak değil ki. Herkes mümin. Herkes kendi tanrısının, kendi ilahının mümini. Asıl mesele muvahhid mümin olabilmekte. İşte ayet karşımızda. Müşriklere sorsan desen ki bu gökleri ve şu yeri kim yarattı? Elbette ki aziz ve alim olan Allah yarattı diyecekler. Evet, aynı surenin seksen yedinci ayeti, Zuhruf suresinin seksen yedinci ayetinde bakınız. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ. Onlara kendilerini kimin yarattığını sorsan, sizi kim yarattı diye sorsan onlara, لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Elbette ki Allah yarattı diyecekler. فَاَنَّا يُؤْفَكُونَ. Öyleyse niçin döndürülüyorsunuz? Madem sizi yaratanın Allah olduğunu biliyorsunuz, neden ona yedek tanrılar katıyorsunuz? Sahte ilahlar, uydurma tanrılar ona ekliyorsunuz. Madem bu kainatın sahibi Allah'tır, yalnız ona kulluk etseniz ya diye ayet bizi uyarıyor. Zuhruf suresi seksen yedinci ayet. Tasavvuf ve tarikatta istemediğin kadar yedek tanrı, sahte ilahlar bulursun. İşte şirkin anlamı bu. Allah'la beraber kainatta söz sahibi olmak, hak sahibi olmak. Böyle hiçbir varlığın hakkı yoktur Allah'tan gayrı. Onun için ne diyor tasavvuf? Tarikat, bizim evliyalarımız var, bizim velilerimiz var. Nasılmış bu veliler, evliyalar, kutuplar, gavslar? Bunlar tasarruf sahibiymişler. Yani bu evrende Allah'a bile sormadan, Allah'a bile danışmadan istedikleri şeyi gerçekleştirip istedikleri şeyi yaparlarmış. Bu yalanı söyleyerek açık ve net olarak Allah'a ortak koştuklarını, putlarını dile getiriyorlar. Daha sonra zaman zaman videolarda göreceğiz. Mekke müşrikleri bunlardan farklı bir şey düşünmüyordu ki.
Tarikat ehline deseniz ki niye siz şeyhinize rabıta yapıyorsunuz? Bu tapınmak değil midir? Rabıta Allah'tan gayrı bir varlığa şeyhinizi kalbinize getireceksiniz, gözünüzü kapatacaksınız, tesbihi çekeceksiniz ve rabıta yapmak suretiyle ibadet ettiğinize inanacaksınız. Bunu söylediğiniz zaman diyecek ki biz Allah'tan başkasına tapmıyoruz ki. Biz sadece şeyhimiz bizi Allah'a yaklaştırdığı için, onlar mübarek insanlar oldukları için biz o yüzden onlara önce sığınıyoruz, onlara başvuruyoruz, onların aracılığını öne sürüyoruz. Onların aracılığıyla biz Allah'a vasıt, vasıl oluyoruz. Onların aracılığıyla Allah'a kavuşuyoruz, ulaşıyoruz. Daha kolay oluyor bu. İşte bu yüzde yüz şirkin ta kendisidir. Zümer suresinin üçüncü ayetini okuduğunuz zaman bunu göreceksiniz. Müşrikler de aynısını söylüyordu. لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ zülfe. Bizim bu putlara tapmamızın sebebi onlar bizi Allah'a yaklaştırıyor diyorlardı. Gördünüz mü değerli arkadaşlarım? Allah bütün ümmeti, hatta bütün insanlığı şirkten korusun. Allah'ın selamı üzerinize olsun.